Hepinize merhaba arkadaşlar. Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Masumlar Apartmanı yirmi ikinci bölümde neler olacağını derledik. Masumlar Apartmanı yirmi ikinci bölümde neler olacak? Haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Safiye dünya için küçük, kendi için büyük olan ilk adımı atıyor. Ev halkı Safiye'nin değişimiyle yıllardır belki de ilk kez umutlanacak. Yukarıda ise hiç umulmadık biri günlüğe bakacak ve Naci'nin hastalığını öğrenecek. Ege ise Neriman'la arasını düzeltme çabası içinde, ancak Neriman karşılık vermeyecek. Ancak ikisinin arasındaki durumu fark eden biri Ege ve Neriman'ı bir araya getirmek için bir hamle yapacak. İnci Han'dan sakladığı sırrı daha fazla içinde tutamayacak ve itiraf edecek. Bunu öğrenen Han öfkesini dizginleyemeyecek. Safiye ile sözleştikleri saatte apartmanın girişinde heyecanla Naci'nin gelişini bekleyecek. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Dizimizi sevenler ve hiç bitmesin isteyenler videomuzu beğensin de bir sayımızı bilelim. Ayrıca dizimiz hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.